Hepinize merhaba. Bugün son bir tane bu emoji kaldı. Bunu alacağım. Turnuva bitmesine son bir maç kaldı. Burada elektro ejder daha iyi. Tabii ki de cadı. Cellat. Neden olmaz? Çünkü Tomruğu tercih ederim. Cellat minyon sürüsü için arkadaşlar. Simp de gerçekten kötü kartlarımız var. Ve bir buz büyücüsüyle başlayalım bence. Elektro atmak bence saçma çünkü ana kule açarım ben. Ana kule açar adam. Oo. Tamam, adamdan çok agresif bir anlatı geldi. Şöyle. Hop. Dur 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 dur. Durun bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir dev atacağım. Eski bir kombodu. Deneyeceğim. Oo. Şimdi fark ettim de arkadaşlar. Keşke. Aa doğru. Bizim cadımız var. Almamıza gerek yoktu. Antis. Hemen adamın elektro büyücüsünü de durdurduk. Çok iyi. Arkadaşlar bu etkinlikte sadece cadı alın bence. Yani başka bir kartı gerek yok. Çünkü cadı çok iyi. Yani fazla iyi. İyi olmasından çok iyi. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi cellat hemen durdurdu onları. Aha. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Gece cadısı hiçbir işe yaramıyor. Ben almayayım bile. Saçma. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Bak. 3 iksiri hemen durduruluyor. 3. Şimdi elektro ruhuyla artık başlayabiliriz. Çünkü ana kulesi artık açık adamın. Şimdi bakalım. Şimdi adam attı onları bir saniye. Şimdi çok vuracak adam. Şimdi şöyle bir atalım. Desteklemek için de.
Arkadaşlar çok iyi savunduk ki. Hop. Şöyle. Arkadaşlar bak bazenleri böyle elektronik o kadar iyi çalışıyor ki. Şimdi ben şuradan şöyle bir. Hatta ikinci cadıyı döndürdüm. Tamamdır. İki tane cadı vuruyor. İyi. Ve evet arkadaşlar maçı yendik. Biraz uykuluyum çünkü erken kalktım. Ve evet adam saldı. İyi oyundu. Arkadaşlar şimdi yine emoji alalım. Ben emoji beğendim. Güzel bir emoji olmuş. Bu videodan bu kadar, görüşürüz.